Olduğumuz gibi efendim stüdyo konuğumuz şu anda hazırlar, kendileri stüdyomuza teşrif ettiler. Afyonkarahisar Eczacı Odası Başkanı Sayın Alper Pehlivanlı şu anda stüdyo konuğumuz. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim davetiniz için.
Merhabalar. Nasılsınız efendim? Öncelikle nasıl olduğunuzu soralım. Hasbihal edelim. Daha sonrasında programımıza devam edelim.
Tabii ki çok teşekkür ederim. Öncelikle davetiniz için çok teşekkür ederim. Bizleri dinleyenlere de saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Çok iyiyim. Sizler de iyisinizdir umarım.
Çok şükür havaların malum değişken olması bu aralarda tabii hiçbir şey söyleyemiyoruz biz de.
İyi midir, kötü müdür bir şey de diyemiyorum ama keşke.
Kar yağması iyi mi olacak yoksa şu anda bu şekilde gitmesi mi iyi olacak?
Bence keşke yağsa çok daha iyi olacak.
Keşke yağsa değil mi?
Evet.
Biraz ortalık kırılır. İyi olur yani.
Evet, aynen öyle.
Efendim sizi bir tanıyalım. Önce tanımayanlar mutlaka vardır.
Tabii ki.
Alper Pehlivanlı kimdir? Neler yapar? İlk önce biz sizi tanıyalım.
Tabii ki ben hızlıca bahsedeyim. Ben Eczacı Alper Pehlivanlı. 2000 yılında Anadolu Üniversitesi Eczacılık Fakültesinden mezun oldum. 2007 yılına kadar Sosyal Güvenlik Kurumu'nda görev yaptım ve 2007 yılında da Afyonkarahisar merkezde eczane açtım. Hala aynı eczanede de eczacılık yapmaya devam ediyorum. 2011 yılından itibaren de Afyonkarahisar Eczacı Odası'nda çeşitli kademelerde görev almaktayım. Şu anda da oda başkanlığı görevini yürütmekteyim. Evliyim, iki çocuk babasıyım, eşim de eczacı. Hayatım eczacılıktan oluşuyor diyebilirim.
Sürekli eczaneyle berabersiniz yani.
Aynen, aynen, evet.
Eşiniz de eczacı, siz de eczacısınız.
Evet.
Yıllardır bu mesleğin içerisindesiniz. Size sorularımız olacak. Tabii Mevlüt Bey'i tanıyorsunuz. Daha önceden tanıştınız.
Evet.
Sayın Mevlüt Nas, Ana Haber Gazetesi Yazı İşleri Müdürümüzdür kendileri. Efendim ilk sorumuza başlayalım isterseniz, arzu ederseniz. Mevlüt Bey buyurun efendim, sorumuzu alalım.
Ben de şöyle bir soru sorayım. Öncelikle hoş geldiniz. Teşekkür ederiz geldiğiniz için. Sizi tanıdık. Bir de odanızı tanıyalım. Odadaki faaliyetler neler? Hani kısaca bunları da değerlendirebilirseniz.
Tabii ki Afyonkarahisar Eczacı Odası 1990 yılında Isparta Eczacı Odası'ndan ayrılarak kurulan bir oda. 32 yıllık bir eczacı odası. Şu an Afyonkarahisar genelinde 248 eczane ve 348 üye ile halkımıza nitelikli sağlık hizmeti veriyoruz. Merkezde 98 eczanemiz bulunmakta. Kalan eczanelerde beldemizde ve diğer ilçelerimizde bulunmakta. Bizler Afyonkarahisar Eczacı Odası olarak öncelikli görevimiz tabii ki meslektaşlarımız eczacılık mesleğinin hak ve menfaatlerini korumak olduğunu söyleyebilirim. Bununla beraber toplumsal olaylarda, sağlıkla ilgili konularla ilgili de her konuda görüşlerimizi dile getiriyoruz. Meslektaşlarımıza birçok kez eğitim, gezi gibi organizasyonlarla bir araya geliyoruz. Onlarla sık sık eğitimler düzenliyoruz. Sadece meslektaşlarımızla da değil, Bizim çok yakın mesai arkadaşlarımız var, eczane teknisyenlerimiz var. Yine onlarla da yine birlikte çalışıyoruz. Onlarla da eğitim düzenliyoruz. Sosyal sorumluluk projelerimiz oluyor. Devlet hastanelerimize, kurumlarımıza dönemsel olarak bazen sosyal sorumluluk projeleriyle bağışlarda bulunuyoruz. Covid-19 döneminde Afyon için çok önemli bir ihtiyaç olan Covid-19 test cihazı bağışında bulunmuştuk. O dönem için çok gerçekten Afyon genelinde daha çok kişiye daha hızlı bir şekilde test imkanının yapılmasını sağlamıştık. Yine buna benzer çalışmalarımız devam etmekte. Kısaca odamızla ilgili bu şekilde bahsedebilirim.
Yine birçok çalışma yapmışsınız. Yine özellikle pandemi sürecinde de siz de sağlık çalışanlarının içerisinde yer olan bir meslek grubu olarak.
Evet. Evet, hemen hemen aynı kategori zaten. Yani farklı bir şeyi yok.
Evet.
Sağlığın içerisindeler kendileri.
Bizler aslında bizler eczacılar olarak birinci basamak, eczaneler olarak birinci basamak sağlık tesisi olarak geçiyoruz resmi olarak. Sağlık Bakanlığı'nın genelgesine göre. Bu halkımız tarafından çok bilinen bir konu değil ama tabii eczacı halkımızın en yakın sağlık danışmanı. Yani randevu almadan direkt gidip kapısını açıp girebildiği, sadece sağlıkla da ilgili değil. Bulunduğu bölgenin aslında bir duayeni olarak, orada okunan, evet danışılan kişi olarak orada her konuyu danışıldığı bir yerdir eczaneler.
Danışan.
Ve özellikle de pandemide aldığımız görevle birlikte her yer kapalıyken hatırlayalım sadece marketler, fırınlar ve eczaneler açıktı.
Eczaneler, evet.
Evet.
Biz o dönemde gerçekten büyük risk alarak belki herkes evinde otururken bizler eczanelerimizde halkımıza sağlık hizmeti vermeye devam ettik. Ve o dönemden sonra da daha çok halkımızdaki zaten güvenilirliğimiz yüksekti ama çok daha fazla arttığını da o dönemden sonra söyleyebilirim. Evet, eczaneler birinci basamak sağlık tesisi olarak geçmekte.
Bu eczacılık mesleğinden de bahsettiniz. Mahallenin danışanı, birinci sağlık kuruluşu şeklinde mesleğinizden, odanızdan bahsettik. Şimdi de sizin tabii her sektörde olduğu gibi sizin de birçok sorunlarınız, sıkıntılarınız var. Biraz da bunlardan bahsedelim. Şu anda yaşadığınız en büyük sorun, en büyük sıkıntı nedir?
Kısa vadeli baktığımızda şu an için en büyük sıkıntımız ilaçlara ulaşamıyor olmamız. İlaç yokluğuyla ilgili çok ciddi problemlerimiz var. Bizler bunu aslında her yıl belli bir oranda yaşardık. Ancak son 6 aydır yükselen oranda bir ilaç yokluğuyla karşılaşıyoruz. Bu oran Aralık ayında 4 ilaçtan birini bulmuştu. Yani her 4 ilaçtan birini ya biz hiç bulamıyorduk ya da çok az miktarda ulaşabiliyorduk. Bu oran şu an 15 Aralık'tan sonra ilaç fiyat kararnamesine yapılan düzenleme ile birlikte 5 ilaçtan birine düştüğünü söyleyebilirim. %20'ler seviyesine gerilediğini söyleyebilirim ancak Şu anki mevsimsel olarak da ciddi bir işte salgının olması, yine mevsimsel hastalıkların da artması nedeniyle de ilaç talebinde de ciddi bir artış oldu. Polikliniklerde yoğunluk var zaten. Bu dönemde özellikle antibiyotiklerde, grip soğuk algınlığı ilaçlarında, enjektabl formlarda ve özellikle de şuruplarda ciddi bir yokluk yaşamaktayız. Meslektaşlarımız bununla ilgili çok sıkıntı çekmekteler. Sadece meslektaşlarımız da değil, halkımız da problem yaşamakta. Çünkü ilacı bulamamaktayız. Bizler, ben kendi eczanemden örnek vereyim. Hani belki bir antibiyotik, bir şişe antibiyotik günde 10 hastama vermem gerekirken şu an depodan sadece bir adet alabilmekteyim. O bir adedi bir hastama vermekte, kalan 9 adedi 9 hastama verememekteyim. Ve bu hastalar başka eczanelerden bulmak için uğraş vermekteler. Sadece antibiyotik şuruplar da değil, bazı kanser hastalığı ilaçları, bazı özel hastalıklarda kullanılan ilaçlarda da ulaşımda sıkıntılar yaşamaktayız. Ve bu sıkıntılar özellikle bazı hastalarımız eczane eczane gezmeyi bıraktı, il il bu ilaçları eş dost tanıdığından bulmak için uğraş vermekte ve bu sorunun çözümü için de artık gerekli adımların atılmasını da bekliyoruz.
Evet. Afyonkarahisar çok özür diliyorum. Afyonkarahisar merkezde bulamadıkları ilaçları ilçelerde yani oralara gidip oralardan arayanlar var. En yakın örneğini çok yakın bir zamanda ben yaşadım. Bir arkadaşımız çocuğu rahatsızlandığı için gece acile gidiyor ve ilaç yazdırılıyor malumunuz. Ve bu ilacı Afyonkarahisar'da bulamıyor. Afyonkarahisar'da yok. Emirdağ'da bulmuş. Penisilin ilacı yani iğne, penisilin iğnesi yok.
Evet, yok. Şu an
20 tane varmış <laughs> Emirdağ'daki bir eczanede. Oradan 12 tanesini almış. Diyor 12 tanesi diyor oradan hemen aldım diyor. Yoksa diyor bulamıyoruz, yok diyor yani.
çok ciddi sıkıntımız var ya. Özellikle antibiyotik enjektabl iğne formunda, şurup formunda, cam formunda olan ilaçlarda ciddi sıkıntı çekiyoruz.
Evet.
Nedenlerine gelecek olursak, vaktimiz varsa kısaca
Evet.
Var var, vaktimiz var.
anlatabilirim. Tabii ki.
Vaktimizde sorun yok.
Şimdi tamam, peki.
Vakitte sıkıntı yok. Vakit bizim elimizde.
Ben konuşurum, sıkıntı yok o zaman. Şimdi şöyle, bunun ana nedeni ilaçların ödeme politikasından kaynaklanmakta ve ilaç fiyat kararnamesinin uygulamalarından kaynaklanmakta. Artık ilaç fiyatları o kadar çok baskılandı ki belli bir raddeden sonra firmalar bu ilaçları üretmekten imtina eder duruma geldi. Çünkü etken madde üretecek, bu etken maddeyi ilaç formuna haline getirecek, sonrasında cam, yardımcı malzemeler, kağıt gibi, ambalaj malzemesi gibi malzemeleri koyup belli bir ücret karşılığında bunu depolar aracılığıyla kuruma fatura edilecek. Burada İlaç fiyat geri ödeme politikasından kaynaklı olarak bu ilaçları maalesef ki ilaç firmalarının üretmediğini görüyoruz. Burada yapılacak şey basit aslında. Ülkemizde bulunan, şu anki uygulanan ilaç fiyat kararnamesinin kısa vadede en azından bunun ciddi bir değişiklikle birlikte, bunda ben sadece ilaçlara zam yapılsın değil, benim bahsettiğim ilaçlara zam yapılması olayı değil. Burada fiyat kararnamesinde ciddi bir değişikliğe gidilmesi gerekiyor. Bu değişiklikle birlikte de özellikle yerli ilaca çok önem vermemiz gerekiyor. Bakın bizim Türkiye'de,
Bu konu hakkında sorumuz var zaten yerli ilaçla alakalı.
Devam edebilir hani sorunun çözülmesi açısından ya da bu eczacıların, ilaç üretenlerin desteklenmesi mi gerekiyor?
tabii ki anlatayım. Tabii ben kısaca bahsedeyim. Şimdi ülkemizde kullanılan ilaçların kutu bazında %80'i ülkemizde üretiliyor. TL bazında baktığımızda da %50'si ülkemizde üretiliyor. Aslında bu güzel bir oran. Yani ancak şöyle bir durum var. 150 milyarı bulmuş durumda şu an ülkemizdeki ilaç pazarı rakamı. Bu aslında çok yüksek gibi görünüyor olabilir. Ancak diğer Avrupa ülkelerine, OECD ülkelerine baktığımızda kişi başına yapılan ilaç harcaması aslında OECD ülkelerinin gerisindeyiz. Yüksek değil aslında bizde ama ne olursa olsun bir 150 milyarlık bir ilaç pazarı var ve bunun yaklaşık 75 milyarını dediğim gibi ülkemizde üretiyoruz. Buradaki sıkıntılardan biri şu: yerli sanayimiz, ilaç sanayimiz güçlü, fabrikalarımız var. Avrupa ölçeğinde fabrikalarımız var. Ancak etken maddeyi bizler çoğunu yurt dışından getiriyoruz. Yani biz burada sadece etken maddeyi, yardımcı malzemeleri yurt dışından ithal edip ülkemizde ambalajlama işlemini gerçekleştiriyoruz. Burada yerli ilaç sanayine özellikle araştırma geliştirmede, yeni moleküller bulmada ve etken madde üretiminin de ülkemizde olacak şekilde bir teşvik yapılması gerekiyor. Bununla ilgili de aslında dönemsel olarak açıklamalar yapılıyor yerli ilaç sanayine destek olunacağı ile ilgili ama bu daha biraz daha uzun vadede yapılacak bir iş. Eğer ki uzun vadede yerli ilaç sanayi bu şekilde destek alırsa ve bizler ülkemizde kullanıma sunulan ilaçların TL bazında da eğer ki ülkemizde üretimini arttırabilirsek bu ilaç yoku sorununu da bir nebze olsun azaltabiliriz.
Yani aslında birçok soru işareti var yani akıllarda. Onlardan bir tanesi bu pandemi döneminde üretilen ilaç gibi mesela iğne gibi. İlk önce yoktu, Türkiye'nin üretmiş olduğu bir iğne yoktu. Daha sonrasında Türkiye'de bir iğne aşı üretti.
Evet. Aşı üretim. Evet. Evet.
Ve biz de varız denildi. Fakat diğer sağlık konusu çok önemli.
Yani herhangi bir şey olduğu zaman bu konu çok üzerinde durulması gereken bir konu. İlaç konusu üzerinde durulması gereken bir konu. Çok fazla ileri atılmaması gerekiyor, ona geleceğim. İleriki zamanlarda belki dediniz ama yani çok fazla ileriye de atılmaması gerekiyor. Ar-Ge çalışmalarının bir an önce gerçekleştirilmesi ve Türkiye'nin de bu şeyin içerisinde, işin içerisinde biz de varız demesi mutlaka gerekiyor diye düşünüyorum ben.
Evet, doğru, haklısınız. Bizler çok güzel bir çalışma yapıldı ve bir aşı geliştirildi, yerli aşı geliştirildi.
Evet.
Bu aslında ileriki dönemlerdeki araştırma geliştirme için de bir milattı. Bence bundan sonra da araştırma geliştirmenin daha da fazla artacağını düşünüyorum şahsen. Maalesef ki uzun vade diyorum, bu işler kolay değil. Ancak kısa vadede şu an çok ciddi bir ilaç yoku sorunumuz var. Ve bu ilaç yokunun sorumluluğu da kesinlikle eczacıdan kaynaklanmamakta. Bizler eczanelerimizde, raflarımızda ilaçlarımız olunca tabii ki reçete karşılığı bu ilaçları halkımıza vermek isteriz. Bu ilaçları onlara sağlık danışmanlığımızla birlikte vermek isteriz. Ancak şu an bazı ilaçlara ulaşmakta ciddi sorun yaşıyoruz. Bunun için de ilaç fiyat kararnamesinin yetkilerini kısa vadede dediğinizden dolayı tekrar belirtmek istedim.
Sadece eczanelerde değil, depolarda yok herhalde bildiğim kadarıyla o ilaçlar.
Depolarda yok. Tabii bizler de depolardan alıyoruz.
Tabii.
Depolarda da bulunmamakta. Bu sanayinin üretimiyle alakalı bir sorunumuz var. İthalatıyla da ilgili sıkıntılarımız var. Yani bazı özel ilaçlar var. Hayati öneme haiz ilaçlar bunlar.
Evet.
Ve bu ilaçlar yurt dışından ithal edilmekte ve bu ilaç geri ödeme politikasından kaynaklı olarak da bu ilaçların da ithalatında sıkıntı yaşadığımızı görüyoruz. Veya şöyle oluyor. Türkiye'de o an için 1000 kutu tüketilmesi gereken bir ilaç sadece 10 kutu veya 100 kutu giriyor piyasaya, veriliyor. Kalan 800-900 hasta bu ilaçlara ulaşmakta ciddi sıkıntı yaşıyor. Biz bu ilaçlara var diyemeyiz. Biz her hastamızın ilacını temin etmek zorundayız.
Şeker hastalığında da var mı öyle bir şey?
Var.
Yapmayın.
Şeker, tansiyon, diyabet. Artık bu ilaç yokunu bazen bunu bize genelde sorarlar. Hangi ilaçlar yok diye biz artık her çeşit ilaçta bazı ilaç gruplarında bizler bu yokları yaşamaktayız. Şu an ama en çok yaşadığımız sıkıntı antibiyotik şuruplardı.
Kötü. Mesela her gün şeker hastası olan bir insan her gün insülin vurunuyor ve her gün bu hapları içmek zorunda. İçmediği zaman şekeri yükselecek, Allah korusun. Yani biraz önce söylediğiniz gibi ölümcül derecelere kadar gelme noktası var bunların, fakat ulaşamadığımız zaman da kötü.
Ulaşamadığımızda şöyle bir şey var. Bazen burada yerli ilaç sanayimizin de devreye girmesiyle bazı şu an ithal edilemeyen, yurt dışından ithal edilemeyen ilaçların aslında eş değeri, muadili
Muadili.
Evet.
dediğimiz ilaçlar aslında bulunabiliyor. Az da olsa onları bulabiliyoruz.
Evet.
Ve bu ilaçlar Kısaca bahsedeyim mi eşdeğer ilaçtan?
Olur, onunla ilgili de
Tabii ki tabii bahsedelim. Ben en çok sevdiğim odur mesela. Ben gidiyorum, çok özür dilerim sözünüzü kestim, eczaneye.
Estağfurullah.
Diyorlar ki bunun muadili var mı diye soruyorum. Yani Türkiye'de yapılan bizim kendi yaptığımız, çünkü bakıyoruz prospektüse, içerisinde yazan değerlerin hepsi de aynı. Atıyorum aynı değerlerde işte bu şeyin, ilacın malzemeleri kullanılmış, maddeler kullanılmış. Fakat fiyatına bakıyorsunuz işte tabii diğeri misal veriyor.
daha uygun.
Bu misal bir örnektir. 100 lirayken muadili ürün olan ilaç 50 lira. Bu da haliyle bizim işimize geliyor, işimize yarıyor.
Siz çok güzel söylüyorsunuz ama maalesef bazen hastalarımız bunu kabul etmiyorlar. Ben bununla ilgili bahsetmek isterim. Eşdeğer ilaç, yani muadil ilaç dediğimiz ilaç aslında orijinal de desek aslında bunların hepsi birdir, onu da söyleyeyim. Ama içerisindeki tabii ki içindeki etken madde, yardımcı madde, form, her şeyiyle beraber birebir eşdeğer olduğu bilimsel deneylerle, Sağlık Bakanlığı'nın çok ciddi yaptığı deneylerle, testlerle kabul edilmiş, kanıtlanmış ve ondan sonra ruhsat verilmiş ilaçlardır.
İçerisindeki her şey aynı. Kanıtlanmış.
Yani siz A ilacı yerine eğer ki eşdeğeri B ilacını kullanacak olursanız, ki bundan 10 çeşit olduğunu düşünelim. Doktor mecburen 10 çeşitten birini yazmak zorunda. Bazı doktorlar A'yı yazar, bazı doktorlar B'yi, C'yi, D'yi yazar. Ama sonuç olarak bunlar Sağlık Bakanlığı tarafından eşdeğer olarak kabul edildiyse muadil ilaçlardır ve eczacı da zaten şunu da söyleyeyim, eşdeğer olmayan bir ilacı da başka bir ilaç yerine verme hakkı da yoktur. Bu ilaçlar yerine eşdeğerini vermek zorundadır.
Evet.
Eşdeğerini verdiğinde peki ne olmuş oluyor? Onu söyleyeyim. Hasta bir kere aynı etken maddeyi almış ve aynı ilacı kullanmış oluyor.
Kesinlikle.
Ve bir kere ülkemizin cari açığına destek vermiş oluyor. Bakın bu çok önemli.
Evet.
Evet.
Çünkü yerli ilaçtır bu. Çoğunluğu, eşdeğer ilacın büyük çoğunluğu yerli ilaçtır. Cari açığına destek olmuş oluyor. Yerli ilaç üretimine destek olmuş oluyor. Yurt dışına paralarımızın çıkmamasını sağlamış oluyor.
Evet.
O yüzden biz özellikle halkımızdan mümkünse hatta eşdeğer ilacı istemelerini kendilerine tavsiye ediyoruz.
Söyledim ya, en çok sevdiğim o benim, mutlaka isterim yani.
Evet.
Bu böyledir. Olması gereken de odur diye düşünüyorum. Tabii ben kendi açımdan düşünüyorum.
Evet, evet ama maalesef bununla ilgili bazen hastalarımız ben aynısı olsun istiyorum gibi şeylerle karşılaşıyoruz. Genelde de meslektaşlarımız ellerinde oldukça zaten bu ilaçların aynısını vermeye özen gösterirler. Ancak özellikle şu an yaşadığımız ilaç yokluğundan dolayı tek bir ateş düşürücü şurup var elimizde. Bunun 10 tane eşdeğeri de olsa biz maalesef o eşdeğer, o şurubu vermek zorundayız. Çünkü diğerleri şu an yok piyasada.
Yok.
Bulamıyoruz.
Evet.
Evet. Bazen şöyle bir şey de duyuyoruz biz. Doktor bunu yazdı, bunu almam lazım. Mutlaka bunu al. Yani böyle şeyler olabilir mi? Yani
Psikolojik.
Şöyle normalde Sağlık Bakanlığı'nın genelgesi var. Hekimlerimiz, biraz önce de anlattım, 10 çeşit eşdeğer ilaçtan birini yazacak.
evet.
Birini yazacak. Keşke etken madde yazsa yaz. Keşke sadece o ilacın A ismini B ismini yerine etken maddesini yazsa. Bununla ilgili de bizim başvurumuz da var aslında. Sağlık Bakanlığı bununla ilgili taleplerimizi de iletiyoruz. Eğer ki böyle bir şey olursa bu eşdeğer ilaç mevzu aslında gündemimizden kalkmış olacak.
Daha rahat olur o zaman tabii.
Sağlık Bakanlığı genelgesi de der ki hekim bir ilacı yazacak tabii ki ama o ilacın yerine de illa da bu ilacı alın deme şansı yok. Böyle bir şey diyemez der. Bakanlık kendi hekimine bununla ilgili genelge yollamıştır. O yüzden halkımız gönül rahatlığıyla eşdeğer ilacı, eczacısının önerdiği en azından eşdeğer ilacı da gönül rahatlığıyla kullanabilir.
Teşekkür ederiz. Ben bir de az önce fiyat politikasından bahsederken geçen Nurullah Bey'le burada konuşmuştuk yine. Bir ilaç almış. İlaçla ilgili fiyattan yakınmıştı. Ben onu merak ediyorum. Siz tekrar bir...
Evet, yani 5 kalem bir kızım rahatsızlanmıştı.
Ben aslında fiyatı normal bulmuştum.
Yazdırdım fakat eczaneye gittiğimde 200 lira ödeme yaptım.
Çok yüksek demişti.
Maalesef.
Şurup, her zaman aldığımız şurupla, yani belli başlı bir iki kalemde şey vardı, antibiyotik. Bunların hatta fiyatlarına baktık şeyden, <laughs> Mevlüt Bey'le beraber bakmaya çalıştık diyorum.
Bakmaya çalıştık.
Yani normalde biz çalışanız, sigortalıyız. Bizim %20 ödeneğimiz var, değil mi?
Evet.
%80'ini devlet karşılıyor.
Öyle değil artık.
Artık öyle değil mi?
<laughs>
Ha, değişmiş demek ki bak.
Değil. Ha bak değişmiş.
Şimdi
Yani bunu bilmiyoruz.
şöyle diyelim. Bir ilaç düşünelim, fiyatı 100 lira olsun.
Hı hı.
Kurum burada diyor ki artık eşdeğer ilaçlar da bulunduğundan ve bunlar da 80 liralık bir eşdeğer ilacı olsun. Kurum diyor ki artık burada ben 100 lira da olsa, reçetede yazılı ilaç 100 lira da olsa bunun muadili var 80 liralık, aynı etkiye sahip. Ben bu 80 liralık ilacı öderim diyor.
Hı.
Aradaki 20 lira farkı, eğer hasta illaki o 100 liralık ilacı istiyorsa aradaki 20 liralık farkı kendi cebinden ödemek zorunda diyor. O 80 lira üzerinden de elbette ki sonrasında da %20 çalışanlar %20, emekliler de %10 katılım payı ödüyorlar
Atıyorum 80 liraysa 16 lira artı 20 lira 36 lira fiyat ödeniyor yani.
gibi. Yani bir ateş düşürücü şurup şu an 74 lira fiyatı. İşte geri ödeme politikasından bahsettiğimde bu. Artık bu ilaç geri ödeme politikasının biraz daha hastalarımızın lehine yapılması gerekiyor. Yoksa biz hastalarımızdan ücret talep etmek Den memnun değiliz. Biz keşke bütün işimizi kurumlarla halletsek.
Evet.
Yani böyle olsun. Biz sadece orada muayene ücreti, fiyat farkını anlatmak zorunda kalmasak da keşke eczacı sadece orada sağlık danışmanlığını yapabilse, ilaçla ilgili, hastalığıyla ilgili bilgiler verebilse. Ama maalesef ki bu son dönemde, son bir yıl içerisinde bu fiyat farkları hep vardı ama bu kadar dikkat çekici değildi. Son bir yıl içerisinde ciddi oranda fiyat farkları arttı. Dediğim gibi bu ilaç fiyat farkları da eczacıdan kaynaklanmamakta, kurum geri ödeme politikalarından kaynaklanmakta.
Evet. Başka sorumuz varsa alalım.
Gıda internet üzerinden satılan bazı ilaçlar var. İlaç demeyelim de gıda takviyesi adı altında satılıyor. Bunlar normal mi? Yani bir eczacı danışmanı ya da bir doktor tavsiyesiyle mi kullanılmalı?
Tavsiyesi olmadan
Bu konuda
Kesinlikle eczacı danışmanlığı ve doktor tavsiyesiyle kullanılmalı. Bakın ülkemizde kanunen bir boşluk var. Hızlıca anlatayım. Bu boşluğa göre bazı ürünler içinde vitamin dediğimiz, aslında özü de bunlar insan sağlığı için, insan sağlığına faydası olsun için, olması için yapılan ürünlerdir. Ve özünde bunlar ilaçtır. Ancak maalesef ki eczanelerde diğer ilaçlar gibi, reçeteli ilaçlar gibi değildir. Bunlar Tarım Bakanlığı tarafından ruhsatlandırılır ve bir beyan usulü, yani bir evrak işlemiyle ruhsat verilir. Kontrolü çok daha zordur ve internette, marketlerde kontrolsüz bir şekilde satılmakta ve halkımızın da okur yazarlığı gerçekten düşüktür. Bizler bunları hastalarımız, halkımız kesinlikle ve kesinlikle doktoruna danışmadan ve eczacı danışmanlığına danışmadan bu ilaç, bu ürünleri kullanmamalıdır.
kullanmasınlar.
Ve öncelikle şunu da söyleyeyim, internette satılan bu gıda takviyelerinin yine büyük büyük çoğunluğu da sahtedir. Sahte ürünlerde çok fazla bulunmakta. Bu nedenle bence halkımıza bu ürünlerin kesinlikle ve kesinlikle eczacılarına giderek eczanelerden temin etmeleri gerektiğiyle ilgili tavsiyede bulunayım burada.
Danışmadan yapmasınlar, yani kullanmasınlar.
Kullanmasın. Evet.
yani kötü sonuçlar doğurabilir.
Doğurabilir.
Ölümlere varacak ölçüde ciddi sonuçlar, vaktimiz sonra anlatalım inşallah.
Allah korusun.
<laughs> Bununla ilgili belki yarım saat, bir saat sadece gıda takviyeleri dosyası konuşulabilir. Gerçekten çok önemli. Biz Eczacı Odası olarak da buna çok önem veriyoruz. Sürekli medyada da dile getirmeye, ulusal medyada da hatta son bir iki ay içerisinde ulusal medyada da yaptığımız tespitler konu edildi. Bunu gündem etmeye devam edeceğiz.
Peki ilaçların olmayışı aktarlara mutlaka bir şey yapmıştır.
Evet.
<laughs> Ne bileyim, yüzlerini güldürmüştür aktarları. Bir nebze olsun yine tamam bir şey değil ama bu hani Doğanın oluşturduğu bir yapraktır, ne bileyim bir bitkidir. Bundan elde ettiği şeyler var insanların. Sağlık var. Bunu <laughs> nasıl değerlendirirsiniz?
Bununla ilgili de ben eczacı danışmanlığını yine önemserim. Çünkü ülkemizde bitkisel sağlık ürünleriyle ilgili, bitkilerle ilgili akademik eğitim alan tek meslek mensubu eczacılardır.
Evet.
Biz 5 yıl süresince çok ciddi bir eğitim alırız ve ülkedeki en zorlu eğitimlerden biridir eczacılık mesleği eğitimi. Bu nedenle ve eczanelerde bulunan ürünler de daha çok paketli, standartizasyonu olmuş ürünlerdir. Biz mesela Afyon'da üniversitemizle birlikte Eczacı Odası ortaklaşa Aflora diye bir marka var biliyorsunuz.
Evet.
Afsü'nün ürettiği bir üründür. Afyon'un ürünüdür ve bu ürünü eczaneler aracılığıyla çay ve bu bitkisel yağları eczaneler aracılığıyla halkımıza sunulması için bir protokol yaptık. Ve bunu son 1-2 haftadır da eczaneler aracılığıyla halkımıza eczacı danışmanlığıyla iletiyoruz. Bu konuda da yine eczacılardan <laughs> tavsiye <laughs> alması gerektiğini düşünüyorum halkımızın.
Peki. Peki var mı sormak istediğiniz başka bir şey?
Ben teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür, biraz önceki konuyla alakalı o zaman sözünü alalım. İlerleyen zaman içerisinde,
Evet.
Tabii ki her zaman.
ilerleyen günlerde tekrardan bu konuda bir program yapalım sizlerle birlikte.
Gıda takviyesiyle ilgili biraz daha
Yarım saat değil de bunu madem öyle bir saate sığdıralım. Ona göre bir program yapalım.
Her zaman.
Çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben çok teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık, ağzınıza sağlık. Afyonkarahisar Eczacı Odaları Birliği Başkanı Sayın Alper Pehlivanlı'yı stüdyo konuğu yaptık efendim.
Pehlivan diye güzeldi.
O güzel sohbetten dolayı, bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz size.
Ben çok teşekkür ederim. Saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.
Bir başka programda tekrardan görüşmek dileğiyle. Evet, sevgili Mevlüt Tınaz'la birlikte efendim bugün de konuğumuz Eczacı Odası Başkanı Sayın Alper Pehlivanlı'ydı. İlaçlarla alakalı sorularımızı sorduk. Neden yoklar ilaçlar? Niye ulaşmıyorlar bizlere? Veya bu neden yaşanıyor bu ilaç yokluğu? Bununla alakalı bilinmesi gerekenleri kendilerinden öğrendik efendim. Tekrardan çok teşekkür ediyoruz kendilerine. Efendim size de çok teşekkür ediyoruz. Yarın sabah saatler 10'u gösterdiğinde tekrar birlikte olacağız. Ana Haber Gazetesi'nin katkıyla hazırlamış olduğumuz gündemde bugün baş sayfa haberleri programına. Yarına kadar kendinize çok ama çok iyi bakın. Güzel haberler almanızı diliyoruz. Sağlıkla kalın efendim. Hoşça kalın.
İyi müziğe kısa bir ara. Şimdi.